Sufi anlayışı ibadetlerde tekilliği değil, renkliliği kabul eder. Bu farz ibadetleri reddetmek olarak algılanmasın. Biz farz ibadetleri reddetmeyiz. Farzları yerine getirmeye çalışırız. Din bize bunu emreder. Ama bir şeyde biz takılı kalmayız. Bir kimsenin gönlüne hoş gelen bir ibadet vardır. Birisi oruca karşı çok sevgilidir. Oruç da kendisi kendisini yakınlaştırmaya çalışır. Vesilelerle yaklaşınız. Birisi namazdadır, birisi oruçtadır, birisi haçtadır, birisi sadakadadır, birisi tebessümdedir, birisi zikirdedir, birisi anne babaya iyiliktedir. Yalnız bunların hepsi de o kimsede az miktarda temel olarak vardır ama bir şeyde mahirleşir. Öyle söyleyelim. Sufiler böyle bir şeyde mahirleşirler. O sufi topluluğa baktığınızda hepsi de bir renkte farklılaşmış, rengini parlatmış, rengarenk görürsünüz. O kesrette vahdet odur. Her şey, herkes bir şeyde uzmanlaşır. Bir şeyde uzmanlaşır. Bu güzel bir şeydir. O bir şeyde uzmanlaşanları siz bir yere topladığında, toplandığı, topladığınızda bir bütünlük arz eder. O yüzden benim sufi anlayışımda herkesi bir konuda uzmanlaştırmak yoktur. Gerçek sufi bu değildir zaten. Herkes kendi istidadında, kendi renginde uzmanlaşır. Kemalat o kimseyi kendi renginde uzlaştırmaktır.